Bugün toka kutumu düzenliyoruz. <laughs> Burada şey yapıyorum. O eşyaları çıkartıyorum. Biraz uzun sürecek burası. O sıra konuşalım. Nasılsınız? <laughs> İyi misiniz? Ben iyiyim. Allah iyilik versin. Bu kadardı. Evet. İşte burada tokalarımı çıkartıyorum. <laughs> Biraz komik olmuş olabilir. Burada o şeyleri çıkartıyorum. Ben bunu önceden video çekmeden, çekmeden aslında düzenlemiştim ama sonra yine dağıldığı için böyle bir video yapayım dedim. Öyle de on dokuz like geldi. Şu an fazlalaşmış olabilir, bilmiyorum. Bakmadım ona. Ee, on dokuz like geldiği için yaptım ama biraz uzun sürdü yapmam çünkü yani bir, bir dakikada beş dakikada falan on like geldi bile. Ee, şeyden dolayı ben videoyu aslında yapacaktım ama yapamadım. Ödevim vardı. Ödevimi yaptım. Öyle yapmaya karar verdim. Ondan öyle oldu. Bir saatte çıkartamadım ama neyse. İşte böyle tokaları önceden düzenlemiştim. Öyle. Yani zaten şey yapamadım, videoyu yapamadım. Biraz biz bugün bir şeylere okulda çalışmıştık da ondan zaten başım ağrıyordu. Biraz dinleneyim dedim. Sonra e, ödevler çıktı falan. Öyle yapamadım ama şimdi yaptım. Neyse, hepsini çıkarttım işte. Burada kendimi e, A S M R yapıyor zannediyorum tabi. Buralar biraz utanç verici. E, işte öyle. <laughs> Ya aslında siz şu an sesini duymuyorsunuz ama ben sesini <laughs> kendim çektiğim için biliyorum. Çok saçma buralar. Öyle. Burada iki saat düzeltemiyorum. Yani, yani düzeltmek değil de boşaltamıyorum. Hadi Serra, bir yapamadın. Hadi. Hadi Serra, sen döveyim mi lan? Döveyim, seni döveyim mi? Ne yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Niye çok yavaşsın? Niye kaplumbağasın? Niye? Bu arada biraz küçük gözükebilir. Bir yerlere kırptım. O işte. İşte hepsi, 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 hepsi. Burada özel tokalı, yani özel derken düğüne, düğüne giderken falan taktığım tokalarım var. Burada günlük tokalarım var.
Buraya başka şeyler de gelir de da. Şimdi koymayacağım onları. Koymuyorum yani. Hadi kız yapsana kız. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Eh buraya koy. Biraz böyle değişik konuşabilirim. Ee, bir şeyler oluyor işte. Çünkü sesimi şöyle sesimin hmm, şeyin nasıl diyeyim, sesimi duyuyorum. Sesimi göstermek istemiyorum. <laughs> Yüzümü göstermek istemiyorum. Ya hani sesimi de duymak. Öyle bir şey işte. Neyse. Buralarda bunları yapıyorum. Özel tokalar buluyorum işte. Ee, hadi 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 Serra. Hadi Serra. Bir şey yapamadın niye? Heh, koy onları da. Koy oraya değil. Heh, aferin. Burada topuz tokalarım falan var. Topuz yapmam için bir yer var. Ama niye burası küçük geliyor onu anlamadım. Ee, sonra böyle böyle şöyle böyle.
Yani onu hiç anlamadım.
Neyse hadi Serra bekleme. Kız koysana.
Boşuna
Boşuna beklem var ya. Kız yapsana. Heh, şimdi bir şey koydu. İşte o kolye. Hangi kolyeydi onu hatırlamıyorum. Kolye miydi lan? Evet kolyeydi. <laughs> Şu an ben CapCut'tan seslendirdiğim için böyle bir şey oluyor. Ee, sonra ne yapıyordum? <laughs> Kolyeler buluyorum, bir şeyler yapıyorum. Bu best friend yani arkadaşlık kolyesi, biraz komik söylemiş olabilirim. Sonra e, iki saat ne yapıyorum ben acaba bilmiyorum. Heh, koydum. Aferin Serra. Sana. Ee, sonra acaba ne yapıyorum? Bir kolyem daha vardı. Hatta biraz daha fazla var. Ama kullanmıyorum <laughs> neyse. Heh, bu böyle burasında çilekli olan bir kolye. Anneme aldırtmıştım zorla. Ee, ama kullanmıyorum. Ben hiçbirini kullanmıyorum işte. Öyle bir şey işte. Ee, sonra ne yapıyorum <laughs> ben de bilmiyorum. Hadi be. Çünkü CapCut'tan seslendiriyorum. Bilirsiniz. Heh, sonunda koydun Serracığım. Evet böyle geçişler meşişler. Sonra burayı yapmışım. İki yeri de yapmışım. Şimdi elimle tutuyorum. Bir yerde sabitlemiştim önceden. Şimdi elimle tutuyorum bir yerlerim gözüküyor diye. Burayı kırpmama gerek kalmadı o yüzden.
İşte böyle bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Ee, onları koyuyorum onlar. Benim böyle taktığım tokalar. Saçım şey olduğu için, önüme geldiği için onları takıyorum böyle arkaya doğru şey yapıyorum. Ama şimdi gerek kalmadı, uzadı ön saçlar. Adını unuttum ne olduğunu, o yüzden saçlar diyorum. Ve bitti. İlk hali ve son hali bence değişmiş.